Akademik Çalışmalar Kongresi'nin bugünkü canlı yayınına hoş geldiniz. Akademik Çalışmalar Kongresi sosyal medya ekibinden ben Nurdan Kalaycı Çağlayan. Bugün Karabük Üniversitesi'nden Enes Koçoğlu hocamızla birlikte canlı yayın yapacağız. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, merhabalar. Hayırlı günler diliyorum. Herkesin Ramazan'ını kutluyorum. Bugün güzel bir gün, 23 Nisan.
Sağ olun hocam.
Tüm çocuklarımızın bayramını kutluyorum hocam.
Çok teşekkür ederiz hocam. Hocam kongremizin tarihini hatırlatarak ondan sonra sizi tanımak isteyeceğiz. Akademik Çalışmalar Kongresi 29 Nisan 1 Mayıs 2021 tarihinde Çağ Üniversitesi'nin ev sahipliğinde online olarak gerçekleştirilecek. Bu yıl ilk defa gerçekleştireceğimiz kongremiz. Hocam öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Hocam ben Enes Koçoğlu, Endüstri Mühendisliği lisans mezunuyum. Şu an Karabük Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği bölümünde doktora öğrencisiyim. Ayrıyeten 8 yıldır bankacı olarak çalışıyorum. Şu an bir kamu katılım bankasında kurumsal portföy yönetmeni olarak hizmet veriyorum. Ağırlıklı çalışmalarımızda katılım bankacılığı, pazarlama ve yönetimi alanında. Bu kongreye de Sayın Süreyya Karsu, Doçent Doktor Süreyya Karsu hocamla bir eser gönderdik. Birlikte katılım bankacılığının Türkiye'deki gelişim fırsatı gördüğümüz bu alanda bilimsel eserler çıkarmaya çalışıyoruz. Kendisine de destekleri için bu kongreye katılmamızdaki desteğinden dolayı teşekkür ediyorum.
Hocam bizim bu çalışmamız birkaç gündür canlı yayınlarla devam ediyor. Görüntülü özet ismini koyduk biz bu projemizin. Kongre öncesinde kongremize eser gönderen hocalarımıza bir canlı yayın yapıyoruz. Bizim kongremize nasıl bir eser gönderdiniz? Hangi alanda çalıştınız hocam?
Hocam bu kongrede öncelikle kongreyi düzenleyen siz değerli hocalarım, Osman Hoca, ayrıca Çağ Üniversitesi'ne teşekkür ederiz. Özellikle bu tür kongreler yayın fırsatlarını arttırma anlamında çok önemli. Bu canlı yayın olayını da ilk defa gördüm. Hatta bir diğer önceki görüşmelerde anladığım kadarıyla bir proje için diye bahsedilmişti. Sanırım bir hani bu görüşmelerden de veri toplanıp belki başka çalışmalarda kullanılmaya çalışılacak.
O yüzden önemli görüyorum. Çünkü kongre anı çok heyecanlı oluyor. Ardı ardına sunumlar vesaire. Böyle bir özet şeklinde bir platformda fırsat tanınması güzel. Bu alanda da ilk olduğu için bir özgünlük olarak görüyorum. Tebrik ederim düşünenleri de, siz değerli katılımcıları da, katkı sağlayanları da. İnşallah daha iyisini daha sonraki kongrelerde de yaparız diye ümit ediyorum hocam.
İnşallah hocam. Bize kongremize gönderdiğiniz eseriniz hakkında bilgi verir misiniz hocam?
Hocam, kongremize gönderdiğimiz eser çalışanları ve kurumsal gücü ile yükselen değer, katılım bankacılığı. Katılım bankacılığı ülkemizde özellikle 1970 yılı sonrasında çalışma alanı bulan, son 10 yılda özellikle 2008 krizi sonrasında normal bankalara göre daha dayanıklı olduğu test edildikten sonra günümüzde gelişmesi devam eden, son 5 yılda da içerisinde kamunun da dahil olduğu, son 5 yıl içerisinde 3 tane kamu katılım bankası açılarak bu alanın büyütülmeye çalışıldığı, güncelde akademik olarak çalışılması gereken değerli bir alan olarak görüyoruz. Özellikle gelişmekte olan ülkelerde faizsiz bankacılık, dayanışma kültürü, fon toplama modellerindeki farklılık nedeniyle ilgi çekiyor. Ülkemizde de bu alanda eserlerin artması, gelecekte ülkenin ekonomisine fayda doğuracağı ümidiyle bu eserimizi gönderdik. Bu eserimizde personel tutumu ve bankanın tutumunun müşteri memnuniyeti ve sadakatine etkisini araştırmaya çalıştık. Personelin davranışları, personelin tutumları veya bankanın davranışları veya bankanın tutumlarının memnuniyet veya sadakat üzerindeki önem sıralarını keşfetmeye çalıştık. Bu neden önemli? Ülkede veya dünyada artık insansız teknolojinin gelişmesi çağındayız. Maliyetlerin azaltılmasına yönelik çalışmalar var. Bu süreçte bir katılım bankasını dikkate alarak personel mi, banka mı, hangisinin tutumu daha değerli veya daha önemli veya hangisine ne yönelik çalışmalar yapılabilir çıkışıyla bu eseri tamamladık. Eserde Sayın Doçent Doktor Süreyya Karsu Hocam, Profesör Doktor Meltem Nurtanış Veli Hocam'la birlikte hazırladık. İnşallah beğeneceğinizi, kabul aldıktan sonra da inşallah güzel yayın fırsatları bulacağını düşünüyoruz.
Kongremizin zaten çok fazla yayın imkanı var hocam. Hem kitap yayını, hem dergi yayını, hem uluslararası anlamda zengin bir içeriğe sahip. Çalışmanızla hem bilime hem de kongremize katkı sağladığınız için gerçekten teşekkür ediyoruz. Peki hocam, görüntülü özet hakkında düşüncelerinizi aldık. Kongremizi genel olarak bir değerlendirebilir misiniz? Kongremiz ve ekibi, çalışma prensipleri ya da...
Hocam kongre, evet ekibimiz.
Buyurun, dinliyorum hocam.
Hocam kongrede değerli hocalarımla temasta bulundum.
<chuckles>
Özellikle Osman Hocam ve ekibi cidden bu işe elini atmış, sarılmış. Bu işler emek isteyen işler. Herkes çoluğundan, çocuğundan, işte tatilinden vazgeçerek buna bir emek sarf ediyor. Burada maddi bir beklenti olmadan herkes bilimin bir noktasından tutabilmek uğruna, belki de işte varoluş amacını keşfedebilmek anlamında insanoğlu olarak bu işe el atıyor ekipler. Bunlar çok değerli şeyler. Belki kelimelerle ifade edilemese bile yayınlarla, işte yayın fırsatları buldukça, dünyada kalıcı eserler ürettikçe önemleri daha da artacak. O yüzden bu değerli ekibe, bu kongreyi düzenleyenlere, destekçilere, sponsorlara, herkese çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam. Kongremize olan desteğiniz ve iyi dilekleriniz için, güzel düşünceleriniz için. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı buradan kongre ekibim ve kendi adıma kutluyor. Yayınımıza katıldığınız için bir kere daha teşekkür ediyorum hocam. Kongre tarihimizi hatırlataraktan yayınımızı bitireceğim inşallah. 29 Nisan 1 Mayıs 2021 Çağ Üniversitesi ev sahipliğinde Akademik Çalışmalar Kongresi'nin ilkini gerçekleştireceğiz. Siz değerli hocalarımızın da eserleriyle, çalışmalarıyla katkılarından dolayı bir kere daha teşekkür ederiz. Görüşmek üzere hocam.
Kolay gelsin, hayırlı günler diliyorum hocam. Sağ olun.
Sağ olun hocam.